Lütfen bizimle çatışmayın. Polise tükürmeyin. Polise vurmayın. Polise tükürmeyin. Bak oraya bir bak. Oraya bir bak. Uzun boylu adam tükürüyor. Polise tükürmeyin. Çekim yapacaklar kenardan yapsın. Otobüsünüzü çağırın. Lütfen bizimle çatışmayın. Polise tükürmeyin. Polise vurmayın. Polise tükürmeyin. Bak oraya bir bak. Oraya bir bak. Uzun boylu adam tükürüyor. Polise tükürmeyin. Temsilciler geçecek. Lütfen bizimle çatışmayın. Polise tükürmeyin. Polise vurmayın. Polise tükürmeyin. Bak oraya bir bak. Oraya bir bak. Uzun boylu adam tükürüyor. Polise tükürmeyin.
Öyle mi? Ben de seni on yıldır tanıyorum. on yıldır. Nerelerden nereye
Sen şimdi oradan
Etrafını kapat gel. Burayı arayacağım. Araçları al. Arkadaşlar.
O zaman geçin.
Arkadaşlar.
Geri geri adım atar mısın? Geri geri doğru gider misin?
Bir dakika ya. Sakin olun, sessiz olun. Çekme, kapat telefonu. Söyle. Ya söylüyorum. Arkadaşlar. Mikrofonu verelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Ben size demin de söyledim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Acınızı biliyorum. Derdinizi biliyorum. Ama burada emniyet güçlerinin de kendi sorumluluğu var. Orada saygı duyalım. Gelin. Gelin bak yirmi kişilik bir ekip. Biz İslam İşbirliği Örgütü'nün önüne gideceğiz, mektup vereceğiz. Siz de bekleyin burada. Biz görevimizi tamamladıktan sonra ondan sonra eylemimizi sonlandıralım. Benim sözümü dinleyin.
Sakin olun, sakin olun.
Qarindoshlar, qarindoshlar, bir anglarlar. Mayada cho'ng bir vangpa, cho'ng bir to'qinish chiqish ehtimolligi bor. Shunga bir qaranglar, bir minut.
Ben on beş ay oldu da yalvardım. Neden bana? Ben Türk vatandaşıyım, otuz yıldır. Ben on yıldır bu devlete
Otobüslerine bindi, sonra kaç kişi getirmek istiyorsan götür. Ama önce
Biz ayarlamadık.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar, hemşeriler. Bak, hanımlardan bir grup, hanımlardan bir grup. on beş kişi. on beş kişi. on beş kişi erkeklerden bir grup. İki grup olsun. Bir otobüse binin, bir otobüse binin. Emniyet güçlerinin kontrolü altında on beş erkek, on beş kadın İslam İşbirliği Örgütü önüne gideceğiz. Orada bu rezilliği, İslam İşbirliği Örgütü'nün ahlaksızlığını, adaletsizliğini, sorumsuzluğunu hatırlatacağız. Ondan sonra eylemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Bakın ben böyle olması hiç istemezdim. Yani polisle burada tartışmak ya da onlarla arbede yaşamak hiç hoş olmadı. Herkes kendi otobüsüne binsin. on beş kişi bayan, on beş kişi erkek, otuz kişi İslam İşbirliği Örgütü önüne gideceğiz ve mektubumuzu vereceğiz, eylemimizi yapacağız, ondan sonra eylem bitireceğiz.
Yola çıkma, yola çıkma, devam et buradan. Tamam.
Bak aldırırım seni oğlum. Aldırırım seni.
Biz soydaşız. Bakın biz soydaşız. Biz bunu biliyoruz. Tamam mı? Biz acımasız değiliz. Telefonlarla
Kenardan çalış kardeşim. Geçsene kenardan çalış.